Nasıl oldu ne oldu daha öğrenemedik hanımım. Ağamın yanında olanlar varmış. Onların ailelerinin dediğine göre ağam İran'da.
Hayır! Hayır! Yeter! Van'da benim oğlum. İran'da değil. Palayla gittiler. Abbas Ağa. Onları görmedin mi Van'da?
Pala nerede Abbas Ağa? Pala'dan haber yok mu?
Pala ağamdan haber alamamışız yenge. Ama haber doğruysa Savaş ağam İran'da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Allah'ım canıma!
Hanım ana.
Ablam! Ablam!
Çiçek Hanım yapmayın. Hanım ana. Kurban olayım hanım ana.
Şahnur Ana! Şahnur Ana!
Hanım ana.
Şahnur Ana! Ya yapma ne olur yapma!
Çiçek Hanım.
Şahnur Ana!
Çiçek Hanım yapmayın.
Şahnur Ana!
Ablam! Ablam kurban olayım ablam!
Şahnur Ana yapma!
Hanım ana. Hanım ana.
Ablam!
Başımıza gelen. Allah'ım nasıl dayanacağız? Nasıl? Allah'ım!
Alo Yavuz.
Efendim yenge.
Yavuz. Oğlum nerede? Pala nerede? Savaş! Savaş ölmüş!
Haberim var yenge. Döndüm ben İstanbul'a. Yoldayım, oraya geliyorum.